Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bebeğimizin dişli zincir seti değişecek. D I D Center. Ön dişli, arka dişli ve D I D zincir. Bunları değiştirmeye gidiyoruz. Artık zamanı geldi. Hemen arkasından Osram H yedi on iki volt kısa ve uzun olacak şekilde beyaz aydınlatmamız, farımız yani kısacası. Bu zarar görmesin. Bir de bunu nereye takacağız bilmiyorum ama takacak bir yer umarım bulabiliriz. Bu da diğer bebiş, minik bakkal motoru. Bakalım. Şimdilik bebeğimizi alıp yola çıkıyoruz. Hadi bakalım aşkım. Hadi bakalım, gel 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 gel. Hoppa. Evet, Hayabusa bu kadar hafif bir motor değil arkadaşlar. Ben biraz güçlüyüm. <laughs> Evet, hadi bakalım, çıkıyoruz yavaş yavaş. Şimdi bugün ne yapılacak? Bugün zincir değişecek, dişiler değişecek. Ondan sonracığıma ne değişecek? Ampul değişecek. Aydınlatmalar değişecek yani. Ondan sonracığıma şu yeşili bir yakalayın, bekleyin. O kadar kısa yanıyor ki kalp atışından daha kısa burası. Ama beklerken bir ömür bekliyorsunuz. Neyse. Zincir, dişli, aydınlatmalar, akü. Ondan sonra hava filtresi değişecek. Gerisi Allah kerim bakalım. Bak bak bak, hizmete bak, adaklık horoz tavuk. <laughs> Çok iyi ya. Adrese kadar da teslim ediyorlarmış arkadaşlar. Yani adak adamak için horozunuzu istiyorsunuz ve kardeşimiz motoruyla getiriyor. Daha neler göreceğiz bakalım. Ablacığım ne yapıyorsun yolun ortasında, gözünü seveyim ya. Ya tamam, ekmek parası da yani kenardan gitmen lazım gibi sanki. Bir de açılmış yolun ortasına kadar.
Şey başıma gelir. Sen nereden çıktın be abicim? Nasıl becerdin onu ya? Abi ya yemin ediyorum bak, her şeyi bir kenara bırakın. Buca'da gelin. Kazasız belasız böyle bir, bir hafta geçirin. Dünyanın en iyi sürücüsü olabilirsiniz yani gerçekten. Yani şey gibi, Çinlilerin var ya böyle trafikleri vıcır vıcır ama onların düzeni var. Görünmeyen bir düzeni var gibi. Burada o da yok. Burada hayatta kalmayı en çok kim seviyorsa o hayatta kalıyor. Çok enteresan yani. Ben şuraya girivereyim ya. Aman abla bakma o tarafa aman. Allah muhafaza. Senin ne işin var burada be abicim be. Arkadaş. Bu yol eskiden kullanılmazdı. Vallahi billahi kullanılmazdı. Şimdi herkes bu yolda ana trafik olmuş ya. Geçiyor. Geçmedi. Gör beni. Beni gör. Beni gör. Gördü. Evet, bakımların yapılacağı muazzam yere geldik. Moto Peak. Moto Peak, Pok, Peak. Artık ne dersen de. Suzuki, Kawasaki, Honda, Yamaha. Mehmet Usta. Hafif çılgındır ama her şeyi de yapar abi. Hadi bakalım. Seni biraz dinlenmeye bırakalım. Soğuya dur. Ne haber dostum? Selamünaleyküm Mehmet Usta. Ne yapıyorsun yavrucuğum?
İyiyim bebeğim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Çok sıcak. Yanıyor ortalık. Aküm gelmedi. Bekle bekle bekle. Yok artık çıktım geldim, akşam kendim değiştireceğim. Bak ya, minicik adamın yaptığına bak ya. Helal lan sana Yusufi. <laughs> Klimalı tamirci gördünüz mü hiç arkadaşlar? Bayağı klima ağzına kadar on sekiz derecede açık. Böyle çalışıyoruz biz ya. Rahat seviyoruz. Serin.
Evet, başlıyoruz. Yavaş yavaş sökülüyor. Hayabusa, Hayabusa'yı sökerken neye dikkat etmek gerekiyor? <laughs> Mesela ne yapılmaması lazım?
Kasap kasap hareket etmemek lazım.
Kasap kasap hareket etme. İçinde tırnaklar falan var değil mi çünkü?
Yani.
Bilmeyen sökünce çatara çutara eline alıyor galiba.
Aynen öyle.
Peki bu zincir dişli değişecek ya mesela, bu iç tarafta yağlanmalar falan, onlar temizlenecek mi?
Temizlenecek tabii.
Full yapıyorsunuz yani.
Temiz, temizlenmeden olur mu?
<laughs>
Taşak mı geçer?
Bilmiyorum, bazıları değiştirip yolluyor mesela.
O bazılarıdır ya.
Bazıları peki.
Fan açtın kapattın mı sen?
Ha?
Fan açtırdın kapattın mı?
Tabii tabii boşalttım fanı.
Bir tane sekiz yarım. on yarım cırcır. sekiz pipor. Onları versen mi? Şunları sökelim. Amına koyayım ya sen de.
Onu niye çiziyorsun?
Geri kaçmasın diye.
Ha.
Farklı takmışsınız bunun quick shifter var ya.
Adam. Detaylı çalışmak böyle bir şey mi ya? Abo, neler olmuş oraya? Bu kadar yağ birikmesi ne ya? Normal mi bu?
Normal değil. Senin pasaklalığından oluyor.
<laughs> Allah razı olsun.
Amin. Kanka bu otuz iki mi kaç oldu?
Evet, D I D setirimizin açılışını yapıyoruz. Bir adet ön dişli, bir adet X-Ring beş otuz zincirimiz ve arka dişli zincir gold.
Efendim. İş güvenliğinde son nokta.
Bebeto.
Tamam hadi görüşürüz.
Sevmem onları da ya sokaklarda.
İyi iyiler ya.
Çok geç getiriyorlar. Uyuşuklar.
Maşallah maşallah.
Çıkartıyorlar.
Hasan ne diyor?
Hep yanlış yağ kullanımı.
Aslan diyor gelmedi.
Ne diyor?
Dünyalar birikmiş orada.
Ben dedim parayı buldu amına koyayım.
Oy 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 oy.
Ya parayı bulduk o ayrı. Bir altı ay daha çalışmazsın diyor.
Doğru diyor yani.
Ama sana bir taktik vereyim mi?
Hı.
Koltuğu sökmemek siksen anlaşamaz.
Aha.
Arda kafanı çek bakayım. Pikachu.
Şuradan mı geçeceğim?
Ya sorma ya. Bunların hepsi böyle amına koyayım. Yarak gibi motor.
Bu ev fotoğrafları nasıl çekiyor Mehmet?
Ha ben gidiyorum.
Nereye ya? Yeni geldin lan.
Şu kargoya bir uğrayacağım da oradan ufaklığı alacağım okuldan. Ona yetişeyim ya. Onu bıraktıktan sonra gelirim. Fırça atıyor sonra gitmediğimde.
Neden?
O kadar da sökülmesi lazım.
Niye?
Tablet.
Tableti neyle açıyor ki?
Hı?
Tableti neyle açıyor?
Burası somun. Nereden çıktı somun? Buradan yapışmış böyle duruyor. Allah Allah. Duydun mu?
Hı.
Şşş. Duydun mu?
Hı.
Somun çıkmış.
Ne somunu lan? Hava filtremiz, hava filtremizi de kendimiz temizleyelim bari.
Kendin getir beraber getir.
iki bin beş yüz tane vida atıyorlar buna da ya. Dur. Şu tarafta.
Gel şuraya ya. Sen de
Oğlum baksana işine.
Tamam mı? O şey yapıyor.
Adam Hayabusa getirmiş amına koyayım.
Yaraymış.
Birader motorunun anahtarı masanın üstünde.
Adamı açtı.
Tamam.
Ne yaptı?
Bebek.
Abi işte şey tarafı çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Aküden çalışmıyor. Sök aküyü taktım. İyi. Kaç para?
Evet.
sekiz yüz lira değil mi?
Ön dişli tamam. Hava filtremiz tamam.
Ha?
Takip cihazlarının pillerini yeniledik.
Şey, e, hatırlıyorsun. Bir tane adam varmış.
Akü değişecek. Tekeri söndük.
Ama e, görme engellisi.
Dişlimiz değişti.
Şey,
Geleceğimden daha parlak. Vallahi. Ne diyorsun?
Kime açıyorsun Aydın'ı?
Var mı?
Tamam. Hadi bay bay.
Bebek.
Bir de bana motor resmini çeksene be.
Ha, bas oraya.
Motorun resmini atsana bana bir.
Has siktir.
Tamam tamam o zaman. Tamam.
Ben çekeyim mi?
Hadi görüşürüz.
Memo.
Dur. Bekle. Bekle bekle.
Hava filtresi.
Ha, onu mu çıkarmak istiyorsun?
Bana ne soruyorsun?
Ha, tamam. Ben çıkartacağım zannettim.
Siktir.
O taraf kaldı.
Tak, takmadan mı kaldı şey yap?
Şaka yapıyor.
Benlik bir şey yok. Ben karışmadım.
Bu gerçek mi şu an ya? Benimki değil mi?
Ee, senin başka öyle bir alışkan var benim.
Açtın mı?
Of.
O ses açsana.
Abi yüz elli lira mı aldın?
Şimdi motorda Bak ben gittim ne aldım. O, evet o bile daha şey bana. Yani o bile daha sağlamdır abi.
O motoru gibi durmuyor.
Sen de burada gördün ya. Ondan sonra buradan aldım çıktım.
Birebir orijinal malzemeler. İttirsen az bir. Tamam dur yavaş yavaş. Sıkışmasın.
X-Ring bebeğim.
Reis ben gidiyorum. Kolay gelsin size.
İyi geceler, kendine iyi bak.
Eyvallah.
Nice. Cuk oturdu lan. Bebek. Ne kadar kibarsın ya.
Başın erkeğim oğlum.
O videoda vardı ya, alttan takıyor, üstten takıyor. Fırlıyor zincir. Gönderdim ya sana. Ne o? Niye? Gerilimden dolayı mı?
Klipsle.
Ha. Gerilimden dolayı mı patlıyor?
Atıyor oradan.
Ha.
Senin şeyin de öyle. R yirmi beş gönderdin ya sen.
Şunun kendi yağı da var ya, bayılıyorum ya. Evet, zincir takılıyor. Çırak! Oğlum bunu sen de yaparsın ha. Daha iyisini de yaparsın. Ha ne oluyor oğlum, hepsi zincirleme zaten bunların. Yani hepsi birbirini takip ediyor. Örnek veriyorum, far patlıyor. Niye patlıyor?
Makine inceliyor.
<laughs> <laughs> Makine
Ben öğretmiyorum. Bunlar hep YouTube'un işleri.
Evet, adamı kendine benzetmiş.
Ben öğretmiyorum.
<laughs>
YouTube'un işleri bunlar hep.
Oğlum çok basit bir şey anlatayım dedim. Hepsi zincirleme gidiyor. Bir arızayı tespit etmek çok zor bir şey değil.
Değil mi?
Adam makine inecek dedi ya. Kesinlikle senin çırağın, biliyor musun?
Hayır.
Net.
Hayır.
Hiç şansı yok.
Tamam zaten benim çırağım da. Ama ben öğretmiyorum bunları. Hep YouTube'un işleri.
Aa, bilemeyeceğim artık.
Bu çocuklar genç nesil YouTube yüzünden bozuldu bu.
Değil mi? YouTube bozdu herkesi.
Bozuldu, bozuldu.
L E D'i değiştirdim. Bir daha L E D patladı. Ne içindir?
Komple bütün tesisat değişecek.
<laughs> Adam direkt sorunun kökünü kazıyarak çıkıyor, anladın mı? Hani öyle statöre bakayım, aküyü ölçeyim, ne bileyim işte konjektöre bakayım, bunlar yok. Direkt komple tesisat değiştiriyor herif. İşte böyle böyle zengin oluyorlar kanka.
Ne gerek var? Metal yorgunluğu, metal.
Böyle <laughs> metal yorgunluğu. Böyle böyle zengin oluyor bu ustalar işte.
Evet. Zengin olduk. Arık sanki bak.
<laughs>
Bak Activa'ya biniyoruz.
Çiçek gibi oldu ya. Bebek. Kilometre milini de taktık. O stop sensörü mü? Aynen.
Ha, yan sehpa.
Yan sehpa. Bebek yola hazırlanıyor ya. Şuna baksana abi. Çiçek gibi.
O işi sikerim hayatını bak değil mi?
Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı sandın kardeş?
Oğlum sen bahçıvan değil misin oğlum?
Kardeş. Bize de mi böyle? Dur ya biraz.
Evet, motorumuzu da topladık. Bebek. Son bir zinciri değişti.
Solda bir hava filtresi vardı abi, ona ne oldu?
Farlar değişti.
Kenarda bir hava filtresi vardı, ona ne oldu?
Telefon takıldı.
Neredeydi?
Solda.
Fren kaliperler.
Tehdit ediliyorum ya.
Şu an videodayım, daha sonra bir şey söyleyeceğim.
Tehdit ediliyorum.